Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz ince atkı yapımını göstereceğim. Malzeme olarak şöyle pamuk ipleri kullanacağım, iki renk. Normalde kahverengi iple yapmam lazım ama videoda iyi görünmediği için sarı renkle göstereceğim. Makas, 3,5 numara tığ, iğne ve yer belirteci. Şimdi yapımına geçebiliriz. Başlangıç olarak 16 adet zincirimizi çekiyoruz. 1, 5, 16. 16 adet zincirimizi çektikten sonra şöyle sarıyorum. 1, 2 zincir bırakıp 3. zincire ikili trabzan yapacağız. Ama arkadan alarak 1, 2 bırakıp üçüncüsüne ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 diye alıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şurasına yer belirtecimi bırakıyorum. Devam ediyoruz. Bir tane yaptık ya. 6 zincire ikili trabzanlarımızı yapalım. Bu ikincisi. Arkadan alıyoruz dediğim gibi. Şöyle arka dediğim zincirlerin ön kısmı burası oluyor. Şöyle döndürüp arkası olmuş oluyor. Arkadan almaya devam ediyoruz. Her bir zincire bir ikili trabzan yapıyoruz. 6 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncısı. Şöyle 6 tane yaptık. Yedincisine geçiyorum. Şöyle yaptıktan sonra yedincisini şöyle yaptıktan sonra bunu almıyorum. Diğer rengime geçiş yapacağım. Diğer rengimiz sarı renk.
Ve bu şekilde diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Kalan zincirlerimize toplam 7 tane kaldı. Onlara sarı rengimizle devam ediyoruz. Aynı şekilde ikili trabzan yaparak. Bunları yaparken şu elimde kalan ipleri de arkadan alıyoruz. Şu şekil. Ve bunu da bu şekilde alıyoruz. İlk sıramız bitti arkadaşlar. İkinci sıramıza geçiyoruz. 7. ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi döneceğiz. Dönmemiz için 1, 2 zincirimizi çekeceğiz. Her dönüşlerde mutlaka 2 zincirimizi çekiyoruz. Dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi aynı şekilde ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. Devam ederken şu arkadaki mavi ipi mutlaka yanımıza almamız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Devam ediyorum. Bunu yaptım. Şurasına yer belirtecimi koyuyorum. Devam ediyoruz. Aynı şekilde ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. Bu altıncısı. Yedincisine geçiyorum ve tam bitirmeden diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Bunu bırakıyorum. Mavisini alıyorum. Mavi ipimizi alırken şöyle gevşemeler görünüyor. Bunları, yani bu ipimize başlamadan şunu çekiyorum. Şu şekilde. Ondan sonra diğer rengime geçiş yapıyorum. Biraz da sarısından çekiyorum ve devam ediyorum. İkili trabzanlarımızı yaparken sarı ipi yanımıza almayı unutmayın. Devam ediyorum. Şu şekilde.
Şimdi buraya geldik. 6 tanesini yaptık. 7.sini de yapıyoruz. Şu yer belirteci koyduğum yere ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sonuncusu. Şimdi döneceğiz. Dönmemiz için 1, 2 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Ondan sonra ipimizi alıyoruz. Şu arkadan sarı ipimizi almayı unutmayın. Ve ikili trabzanlara devam ediyoruz. Şu yer belirtecimi tekrar buraya koyuyorum. Mantığını anladıysanız yer belirtecini koymaya gerek yok. Devam ediyorum. İkili trabzanlarıma şu şekilde sarı ipimizi almayı unutmayın arkadan. Bu şekilde. Şimdi diğer rengimize geçiş yapıyoruz. İpimizi çekiyorum, biraz sarı ipimizi. Ondan sonra diğer rengime geçiş yapıyorum. Şu mavi ipimizi de biraz çekiyoruz öne doğru. Devam ediyoruz. Arkadan mavi ipimizi yanımıza almayı unutmayalım. Devam ediyorum. Yer belirteci olan yere de ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra şunu çıkartalım. Dönüyoruz. İki zincirimizi mutlaka çekelim. Bunu yaptıktan sonra şu mavi ipi mutlaka yanımıza alalım.
Orta kısma geldik. İkinci rengimize geçiş yapıyoruz. Geçiş yapmadan önce ipi biraz çekelim. Alıyorum. Devam ediyoruz. Aynı şekilde. 4 sıramızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 diğer rengimize geçiş yapacağız. Şu yer belirtecini çıkartıyorum. Mantığını anladıysanız gerek yok. Anlamadıysanız her dönüşümüzde mutlaka yer belirtecini koyunuz. Aynı şekilde iki zincirimi çekiyorum. Mavi ipi arkadan yanımıza almayı unutmayın. Orta kısma geldik. Diğer rengimize geçiş yapıyoruz. İpimi çekiyorum. Geçiş yaptım. Şu sarı ipi de biraz çekelim.
Altıncısını da yaptım. Yedincisini de şurasına yapıyorum. Normalde buraya yer belirtecini koyuyorduk ama ben bildiğimden koymadım. İsterseniz siz koymaya devam edin. Şimdi sarı ipimi biraz çektim. 1, 2 zincir çekiyorum, dönüyorum. Arkadaki sarı ipimi de alıyorum. Ve devam ediyoruz. Bu şekilde. Yine aynı şekilde dörder sıra yapıp renk değişimini yapacağız. Ortaya geldik. İkili trabzanımızı bitirmeden diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Her renk geçişinde mutlaka şu ipimizi biraz çekiyoruz. Sonra alıyoruz. Şu maviyi de çekelim. Ondan sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2 zincir, dön. Arkadaki ipi de yanına al. Ve ikili trabzanlarını yapmaya devam et. 4 sıra yapıp gelelim. Dördüncü sıramın sonuna geldim bu şekilde. Dördüncü sıramızın sonuna geldiğinde diğer rengimize geçiş yap. 2 zincirini çek ve dön. Dönerken mutlaka diğer ipimizi yanımıza almayı unutmayalım. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Ortaya geldik. İkili trabzanımızı bitirmeden diğer rengimize geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. İstediğimiz boyuta gelene kadar yapacağız. Ben 160 santim yapmıştım. Siz 150-160 santim arası bir ölçü verebilirsiniz. Bu şekilde istediğimiz boyuta getirene kadar yapalım. Ondan sonra istediğimiz boyuta getirince şöyle atkımızın şu kenarını yapacağız. Yapıp gelelim. İstediğimiz boya getirdik. Ondan sonra ne yapacağız? 160 santim yaptım. Devam ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar giriyorum. Dilerseniz kahverengiyle, dilerseniz de mavi rengiyle etrafını saracağız. Şimdi bir zincirimi çektim. Hemen şurasına bir sık iğne yaptım. Sık iğnemi yaptıktan sonra şuraya yer belirtecini koyuyorum. Şu arkadan da kahverengi ipi alarak kaybettireceğim. Bu şekilde her bir ilmeğe sık iğne yapacağız. Burasını yaptıktan sonra dönüyoruz. Artık şu kahverengi ipimizi almamıza gerek yok. Şuradan kesiyorum. Kahverengi ipimizi de ortadan kaybettirdik. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafımızda arkadaşlar şöyle dönmek için iki tane zincir çektik ya. Bu iki zincirimizin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani her bir sıra için iki sık iğne gelecek. Şimdi buraya geçiyorum. İki tane sık iğnemi yapıyorum.
Buraya geçiyorum. Buraya da aynı şekilde 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Hemen yandakine geçiyorum. Buraya da 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Ondan sonra diğerine geçiyorum. Yine aynı şekilde 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde bütün atkımızın etrafını saracağız. Bu şekilde bütün atkımızın etrafını bu şekilde sarıp şuraya kadar yapıp gelelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şurada bırakıyorum. İpimi keseceğim. Şu kadarcık. İpimizi kestikten sonra çekiyorum şöyle. Ondan sonra şu kalan ipi iğneden geçiriyorum. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Şu yer belirteci olan yerden şu şekilde çıkartıyorum. Şu yer belirteci olan yer şuradan çıkartıyorum. Ondan sonra şuradan geçiriyorum ki doğal bir geçiş sağlasın. Şu şekilde. Şimdi bunu çıkartıyorum, artık buna gerek yok. Arkadan şöyle bir düğüm atarak ipi iyice sabitliyoruz. Ondan sonra iğnemi şu şekilde geçirip Kalan ipi de kesiyoruz. Pinterest'te görmüş olduğum ince atkımı yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.